Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rafadan Tayfa oyuncak sürpriz yumurtalar, oyuncak sürpriz kutularını açacağız. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. Evet, ilk olarak ben bu kutudan başlayacağım. Daha açmadım, bandı duruyor. Bunların da açması sıkıntı ya. Makasla açık. Heh, açtık. Okey. Pardon, kamera düştü. Kamerada değil. Açtık. Ve bakalım ne çıkacak. Sonra çok değişik bir şeyler çıktı bu sefer. Evet, şimdi tekrardan geldim. İçinden neler çıktı? Şöyle bir şey çıktı. Kuydu. Sütlü tatlılar diye. Sütlaç, güllaç falan filan. Sonra P U B G kart çıktı. Açtık. Çıkartalım. Açtık bunu da. elli dolar çıktı. Dolar değil mi? Yok, euro herhalde. Dolar mı? Dolar dolar. Evet, dolar. P U B G kartları ne çıkmış? P U B G kartta da bunlar çıkmış. Çanta çıkmış. Çok kötü. E, ondan sonra da bu çıkmış ama ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Topaç mı acaba? Kırmayalım da. Adam akıllı açalım. Hadi. Bunu kestik. Şöyle bir dakika. Evet, açtık bunu da. Bu topaç herhalde. O evet, topaç. Dur. Böyle dönmüyor. Şöyle dönüyor. Bakın bir dakika, ben döndüm. Nereye gitti ya? Ya işte dönüyor. Dönüyor işte. Sonra ikinci kutumuzu açalım. Siyah makasımızla.
Oyuncak asker çıktı. Böyle bir şey çıktı. Fransa'dan Jack'la gelenler falan diye. Asker çıktı. P U B G kart çıktı. P U B G kartla bakalım. Ne çıkmış? Bakalım. Ne çıktı? elli dolar çıktı yine. Şimdi böyle şeyler çıktı işte. Ben pek P U B G, P U B G oynamam. P U B G'yi sevmiyorum. Bunlar çıktı. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya üç like gelirse yeni bir tane daha video gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.